Şu yüzde elli faiz olmasa ben de seni severdim ya.
Merkez Bankası faiz indirimlerine Aralık ayında başlıyor mu, başlamıyor mu? Bu sorunun yanıtını yarın Perşembe günü saat on dörtte öğreneceğiz. Sabah izliyorsanız bugün saat on dörtte Merkez Bankası faiz kararı açıklayacak. Neredeyse kesin bugün sabit bırakacak. yüzde ellide şu anda Merkez Bankası'nın politika faizi. Ama işte Aralık ayında indirimlere başlıyorum sinyali verebilir.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Aslında enflasyon çok fazla düşmedi. Burada görüyorsunuz mavi çizgi Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde ellide biliyorsunuz. Ve siyah buradaki sütunlar enflasyon, TÜİK'in enflasyonu. Yani şu anda Merkez Bankası'nın faiziyle enflasyon kafa kafaya. Ve enflasyon hala yıllık enflasyon yüzde kırkın üzerinde ve aylık enflasyon daha önemlisi yüzde üç civarında dolaşıyor. Merkez Bankası'nın kendisi daha önce demişti ki ancak aylık enflasyon yüzde bir buçuk civarına, o da hem de mevsimsellikten arındırılarak bakıldığında bir buçuğa inerse başlarız indirimlere, faiz indirimlerine demişti. E, şu anda inmiş falan değil. Hala Türkiye'de yüzde üç civarında aylık hem de TÜİK'in enflasyonu var. Ama diğer yandan biliyorsunuz Şener Şen rahatsız. Tabii Şener Şen'in rahatsız olması çok önemli değil. Bir kere reel sektör, sanayiciler, ihracatçılar rahatsız ve tabii ki belki daha da önemlisi MÜSİAD, yani iktidara yakın şirketlerin çatı kuruluşu rahatsız. Aralık ayında dün bir açıklama yapmıştı. MÜSİAD Aralık ayında indirimlerin başlaması gerektiğini belirtmişti. Bu koşullarda yarın indirimlerin başlayacağı sinyalini de görebiliriz. Eğer o sinyal gelirse borsada hemen bir miktar banka hisselerinden başlayarak alıma neden olabilir. Ve bir süre sonra da bu arada ne zamandır reel olarak gerileyen konut fiyatlarının ve otomobil fiyatlarının ikinci el fiyatlarının bir miktar kıpırdanmasına, bu vesileyle işte fırsatçıların sarı sitede fiyatları güncellemesine yine yol açabilir. Merkez Bankası'nın faiz kararı son derece kritik. Beklenti şu anda burada görüyorsunuz Bloomberg H T'nin anketinde kafa kafaya yirmi beş kurumun bu ankete katılanlardan on ikisi Ocak ayında başlamasını bekliyor indirimlerin. dokuzu ise Aralık ayında indirimlerin başlayacağı öngörüsünde bulunuyor. Yani yarın Aralık ayında indirim sinyali verileceği tahminini yapıyor. Citibank ama diyor ki Amerikan Bankası eğer Aralık ayında başlarsa faiz indirimleri o zaman bir miktar daha sıcak para çıkışı Türkiye'den olabilir. Citibank da bu arada kendi T L pozisyonunu kapatmış, kar realizasyonu amacıyla bir Temmuz'da açtığı, açılması tavsiyesini verdiği Türk lirasına yatırım pozisyonunu kar realizasyonu yapmak için kapatmış ve bu pozisyondan yüzde sekiz nokta otuz beş getiri elde etmiş. Sıcak para çıkışını aslında birkaç gündür görüyorduk. Biliyorsunuz dün otuz dört lira altmış kuruşun üzerine çıkmıştı bankalar arası piyasada dolar.
Bugün ama bir miktar daha gevşedi. otuz dört lira kırk dört kuruşta şu anda. Kapalı çarşıda düne göre on kuruş civarında düşüş görüyoruz. otuz dört lira elli kuruş civarından alıp doları satabiliyorduk. Euro'da dolar bir miktar gevşeyince o da gevşedi. otuz altı lira otuz kuruşla kırk kuruş arasındaydı yine serbest piyasada. Evet, Merkez Bankası'nın faiz kararı konut ve otomobil ikinci el fiyatları için önemli. Şimdi son olarak Merkez Bankası'nın açıkladığı konut fiyat endeksini görmüştük. Konutta reel düşüş devam ediyor demişti Merkez Bankası ve bir yılda yüzde on dört nokta yedi oldu reel erime demişti Türkiye'de konut fiyatlarında. BETAM'ın bir raporu var. Bahçeşehir Üniversitesi'nin araştırma merkezi. O da reel düşüş son bir yılda Merkez Bankası'nın dediği gibi yüzde on dört nokta yedi değil, biraz daha fazla yüzde on sekiz nokta altı. Burada da konut fiyatlarının en çok ve en az arttığı kentleri görüyorsunuz. Erzurum aylardır böyle yüzde elli altı nokta sekiz son bir senede Erzurum'da fiyatlar artmış ama Türkiye ortalaması sadece yüzde yirmi bir nokta altı. Ama yine BETAM'a göre kiraların artış oranı konut fiyatlarının artış oranının üzerinde neredeyse iki kat, hatta iki katından da fazla. BETAM'a göre son bir senede Türkiye'de ortalama kira artış oranı yüzde kırk beş nokta iki. Burada da yine kiraların en çok arttığı ve en az arttığı kentleri görüyoruz. Erzurum'da yine yüzde seksen dört buçukluk artış var son bir yılda kiralarda. Daha önce bunu sormuştum size Erzurumlu izleyiciler, çünkü iki bin yirmi yılında Erzurum'da fiyatlar çok az artmıştı. Türkiye'de yüzde iki yüz civarında artarken şimdi arayı kapatıyor demişlerdi, demiştiniz. Ama şimdi kiralar konut fiyatlarından çok daha fazla artınca tahmin edileceği gibi kira çarpanları çok düştü. Ne demek kira çarpanı? Yani bir evi kirasıyla alabileceğiniz yıl sayısı bir ara yirmi beş yıl civarında, hatta onun da üzerindeydi. Ama şimdi İstanbul'un ve büyük kentlerin bazı ilçelerinde on, on bir, on iki yıla kadar inmiş durumda. İnanılmaz ama gerçek. Hangi semtler bunlar, hangi ilçeler? Bunu da Endeksa çıkarmış. Endeksa'da emlak piyasasına dair bir veri şirketi. Ona göre Esenyurt'ta on bir on iki yıl şu anda kira çarpanı, Kağıthane'de on bir yıl, Eyüp Sultan'da on bir ila on üç yıl, Çekmeköy'de karşıda Asya yakasında on bir yıl ve Kartal'da yine Asya yakasında on üç yıl. Yatırım amacıyla eğer ev alacaksanız, yani kiraya vermek için alacaksanız merkezi semtler, merkezi ilçeler yerine, yani Kadıköy yerine, Beşiktaş yerine biraz böyle çevre ilçelere gitmeniz daha doğru. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir asgari ücret açıklaması var. Bu da son derece kritik, enflasyon açısından da son derece kritik. Hatırlarsanız Merkez Bankası'nın Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay daha önce demişti ki artık asgari ücrete hedeflenen enflasyon kadar zam yapılmalı. Bunun artık zamanı geldi demişti. Bayağı da tepki çekmişti. Hedeflenen enflasyon çünkü yüzde yirmi bir Merkez Bankası'nın, onun üst sınırı, bandın üst sınırı da yüzde yirmi altı. Yani en fazla yüzde yirmi altı zam yapın demeye getirmişti. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan farklı bir açıklama geldi. Dedi ki enflasyona ezdirmeyeceğiz. Enflasyonun üzerinde muamele edeceğiz. Şimdi alım gücünü koruyacak çerçevede eğer zam yapılacaksa asgari ücrete, E, yıl sonunda TÜİK'in enflasyonu yüzde kırk beş civarında olacağına göre yüzde kırk üzerinde bir zam yapılacağı anlamına gelir. Farklı senaryolarda asgari ücret kaça çıkacak ona hızlıca bakalım. Eğer yüzde kırk dört zam yapılırsa, yani TÜİK'in enflasyonu kadar sene sonunda işte alım gücünü ezdirmemek için asgari ücretlerin zam yapılırsa o zaman yirmi dört bin dört yüz seksen üç liraya çıkacak. yüzde otuz beş zam yapılırsa, yani arası bulunursa yirmi iki bin dokuz yüz elli üç liraya yükselecek. yüzde otuz yapılırsa yirmi iki bin yüz üç liraya ve yüzde yirmi beş Merkez Bankası'nın istediği, ima ettiği gibi zam yapılırsa yirmi bir bin iki yüz elli üç liraya asgari ücret yükselecek. Ons altın dün dünya piyasaları korktu demiştik. Korkunca da korkunun arttığı dönemlerde altına alım geldiğini biliyoruz. Dün iki bin altı yüz kırk dolara sıçramıştı. Bu sabah bir miktar endişe yatıştı. Dün niye korkmuştu? Bu arada hatırlayalım. Dün Ukrayna ilk kez savaşta Rusya'nın içlerini Amerikan uzun menzilli füzeleriyle vurdu. ATACMS S füzesiyle ve ardından Rusya nükleer doktrinini değiştirdi. Gerekirse balistik saldırıya nükleer cevap verme yetkisi Putin'e verildi. Onunla işte bir anda endişe arttı. Endişe artınca altın yükseldi. Bu sabah bir miktar gevşedi ama bugün öğleden sonra bir saldırı daha yaptı. Ukrayna yine balistik füzelerle, bu sefer İngiltere füzelerini, Storm füzelerini kullandı ve bu da yine korkuyu arttırdı ve yine akşam saatlerinde ben videoyu çekerken tam dün yükseldiği seviyedeydi ons altın, yeniden iki bin altı yüz kırk dolara dayandı. Kapalı çarşıda bir miktar düşüş var gibi görünüyor ama işte bu saldırı sonrasında gram altının da yurt içinde yükseldiğini çok büyük olasılıkla göreceğiz. Amerikan borsaları Nvidia'nın bu gece piyasa kapandıktan sonra açıklanacak bilançosunu bekliyor. Şimdi son bilanço döneminde bir miktar beklendiği kadar arttıramamıştı karını ve cirosunu. O yüzden de teknoloji hisselerinde Nvidia'da ciddi düşüşler görmüştük ertesi günlerde. Şimdi yeni bilanço dönemindeyiz. Bu gece açıklanacak ve eğer yine geride kalırsa bir miktar teknoloji hisselerine satış gelebilir. Ama bu Nvidia yatırımcılarının kardan zarar etmesi anlamına gelecek. Çünkü iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında on bin dolarlık Nvidia hissesi alan şu anda yüz bin dolara sahip. Yani on kat arttı. Aynı dönemde, yani iki bin yirmi ikinin Ocak ayında on bin dolarla Nvidia yerine Bitcoin alanların şu anda sadece yirmi bin doları var. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce bugünkü videonun sponsoru BluePay Menkul Değerlere, yani Ortak App'e bir dakika ayıracağım. Bütün sponsorlara teşekkür ediyorum. BluePay Menkul Değerler'den daha önce bahsetmiştim. Kurucusu Aydın Doğan Yalçındağ daha önce Blue T V kurdu ve işte büyüttü, başarılı biçimde yabancılara sattı. Şimdi finansal piyasalarda BluePay Menkul Değerler'de tabii ki S P K'dan lisanslı, S P K'nın devletin denetiminde bir aracı kurum.
Ve BluPay menkul değerler yani ortak app'le Borsa İstanbul'a yatırım yapabilirsiniz. Ve yine ortak app'le aynı zamanda kripto paralara da dünya fiyatlarıyla yatırım yapmanız mümkün tek çatı altında. Ve bu arada paranızı BluPay menkul değerlerde ortak app'te değerlendirmeniz, nemalandırmanız da mümkün. Son baktığımda ortak app'te yüzde elli beş civarında bir getiri vardı. Ortak app'i BluPay menkul değerleri inceleyebileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul bugün iyi başlamıştı ama yine akşama doğru savaş gerginliğinin kurbanı oldu. Açılış çok iyiydi. yüzde sıfır nokta kırk artı başladı dokuz bin iki yüz yetmiş ikiden. Çünkü dün kapandıktan sonra borsa Rusya ile Batı arasında herhangi bir ek gerginlik olmadı. Bu sabah da Reuters'in Putin A B D ile masaya oturmaya hazır haberi vardı. Bunlar olumlu yansıdı ve işte artı başladı. Bir ara hatta dokuz bin üç yüzün üzerini gördü. dokuz bin üç yüz yediye kadar çıktı. Sonra öğleden sonra ılımlı satış gördük. Biraz daha sonra satışlar arttı ama işte beşten sonra Ukrayna'nın Rusya'ya yeni saldırı haberi geldi İngiliz füzeleriyle ve dünyada da en fazla yine biz etkilendik Borsa İstanbul. Yani dış borsaların da artıları azaldı, eksiye döndü ama bizde çok aşırı bir satış oldu yine. Yani o haber öncesinde dokuz bin iki yüz elli civarında dolanıyordu ana endeks. O haber gelince önce dokuz bin iki yüzü gördü, dokuz bin yüzün altına indi. Neredeyse dokuz binin altına inecekti. dokuz bin yirmi üçü gördü en düşük. Kapanış dokuz bin otuz bir oldu. Yani en düşüğe çok yakın. yüzde iki nokta on sekiz eksi. İşlem hacmi de yüz on iki milyar lira. Bankalar daha az düştü. yüzde bir nokta yetmiş iki. Bu yarın Merkez Bankası'nın işte bir faiz indirimi sinyali verebileceği beklentisi bankaları biraz tuttu. Sanayi yüzde iki nokta yirmi düştü. Ve Rusya'da iş yapan şirketlerin hisseleri devre kesti. İşte Efes, Enka ve bu arada ulaştırma şirketleri olumsuz etkilendi bekleneceği gibi. Türk Hava Yolları yüzde üç düştü. Pegasus yüzde altı düştü. Ama Pegasus sabahtan da kötüydü. Çünkü sahibi Esas Holding, bu Ali Sabancı'nın holdingi hisselerin, yani Pegasus hisselerinin yüzde üç nokta seksen beşini satmış ama iki yüz on yedi lira fiyatla satmış. Tahtanın dünkü kapanışı iki yüz otuz üç liraydı. Yani zaten sabahtan eksi başlamıştı. Pozitif ayrışan çok az kağıt var. beş tane kağıt. Turkcell, Astor, Koza Anadolu, Vakıfbank ve İpek Enerji. Negatif ayrışanlar endeksten daha fazla düşenler ve hacimli düşenler T H Y, Pegasus, Akbank, Erdemir, Emlak, Gayrı, Ford Otosan, BİM, Aselsan, Kardemir, Enka İnşaat, Petkim, Efes, Tofaş ve Ülker. Sadece iki sektör artı, aracı kurum ve iletişim. En çok düşen endeksler ulaştırma, orman, kağıt, spor, metal eşya, gıda, inşaat ve elektrik.
BOFA yine çok sattı ve gün sonunda ilk beş dört yüz yirmi beş milyon lira eksi. Burada görüyorsunuz satanlar ve alanlar. Alanlar arasında Yapı Kredi Yatırım o BOFA'dan daha fazla bugün alım yaptı. Ne aldı Yapı Kredi? Pegasus, Turkcell, Koç, İşçe, Garanti aldı. BOFA ne sattı? Türk Hava Yolları, Emlak Gayri, Ereğli, Pegasus ve Tüpraş bugün sattı. Yatırım Finansman, Akbank, Yapı Kredi, Garanti, Ülker ve Ford Oto bugün sattı. Şimdi yarın için baktığımızda dokuz binde bir destek var. Bu yarın çalışabilir ama yani ekstra bir gerginlik olmaması lazım. İkinci destek onun altında sekiz bin sekiz yüz ellide. Yukarıda da dokuz bin yüz ellide direnç var. Yarın eğer Rusya gerginliği, yani savaş gerginliği büyümezse piyasa Merkez Bankası kararına odaklanır. Ama gerginlik sürerse düşüşün de sürmesi bir kere sürpriz olmaz. Merkez Bankası'nın faiz indirimi sinyali eğer gelirse banka hisselerine normalde alım getirir. Ama eğer faiz indirimi sinyali gelmezse ek bir satış Borsa İstanbul'da büyük olasılıkla olur. Para girişi olanlar bugün Turkcell, T H Y, Koç, Garanti, Astor, İşçi, Sasa, Vakıfbank, Telekom, İhlas. Para çıkışı olanlar Pegasus, Emlak, Akbank, Bimaş, Ford, Yapı Kredi, Tüpraş, Ereğli, Enka İnşaat ve Aselsan. yirmi otuzda akşamları buradayım. Yarın yirmi otuzda tekrar görüşmek üzere. Bu arada kanalın topluluk sayfasında küçük yatırımcıların en beğendikleri anketleri sürüyor. Bankaları sormuştum. Şimdi yeni yine anketler açacağım. İki dakikanızı ayırıp oy kullanırsanız, yani beğenilerinizi belirtirseniz sevinirim. Yeniden görüşmek üzere.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.